BATTLE Royale oynayacağız arkadaşlar. Şu an canlı yayındayım. Evet arkadaşlar. Şimdi başladık yayınımıza. Lütfen abi. Hayır, YouTube'a ekleyeceğim. Canlı yayınlar YouTube'a eklenebiliyor kendiliğinden. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bir ve bir Evergan'da hangi silahlar alınacağına bakacağız arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Efe,
Ha,
canlı yayın başlattım. İstiyorsan izle.
kimler izliyor?
Kimse şu an sıfır. Canlı yayın başlatmayı başardım.
Emin misin?
Ve yemin ederim. Şu an kaç saniye? elli saniye olmuş. Bir izleyici. Kim izliyor lan? Sen izliyorsun değil mi?
Ben izliyorum.
Ya tuttu tip ya.
Tuttu.
Ben şimdi bir ve bir Evergan'da herkese tüm kodları göstereceğim. Ben Efe ile Abtürk de bilirim.
Lan benim sesim de çıkıyor.
<laughs> Efe'nin sesi çıkıyor arkadaşlar.
Oha hayvan gibi bağırmışım.
Evet arkadaşlar. Geldik. Dudular, merhabalar. Arkadaşlar şimdi size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunu alıyorsunuz. Tuttuğu gibi alıyorsunuz.
Toprak versus atak mı? Bir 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 bir.
Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Böyle lan ters lan. Heh. Tamam arkadaşlar şimdi başlayalım. İki izleyici.
Davet.
Bir. İki. Hemen hemen atıyorum. Kabul ettim. Üç. Hatta arkadaşlar ben size göstereyim. Hatta arkadaşlar ben size göstermek kendim.
Toprak versus atak oğlum. Buz küplerini falan silahları toplama.
Tamam. Arkadaşlar biz şimdi V S atacağız. Arkadaşlar biz şimdi V S atacağız Efe, Efe Roşket'le. Değil mi Efe?
Aha.
Bu var işte arkadaşlar. Ben vuruyorum. Ya size arkadaşlar V S'den sonra tüm silahların kodlarını göstereceğiz. Değil mi Efe?
Toprak senin sesinden daha çok benim sesim çıkıyor.
Bakın nasıl lan? Arkadaşlar şimdi bakın. Bakın size şunun nasıl olacağını göstereceğim. iki bin yirmi beş.
Toprak senin e, senin sesin şey gibi. Böyle ne gibi geliyor biliyor musun?
Ne gibi? Şöyle dalga.
Senin sesin şey gibi geliyor. E, neydi o?
Pompalı tüfeğin pompalı tüfeği değil de. Kanka senin sesin çok kısık geliyor. Böyle kaplumbağa konuşur gibi.
Nasıl geliyor arkadaşlar? Şimdi nasıl geliyor?
Bekle dur bir izleyeyim.
Arkadaşlar şimdi şunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ve neyi açacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi
Tamam Toprak e, sesini düzelttin ya normal geliyor.
arkadaşlar bakın bende bu var arkadaşlar. Bunu buradan aldım. Arkadaşlar şimdi
Toprak gelsene. Gel oynayalım. Gel V S. Şimdi silah e, toplu silahlar yok sanırım.
evet. Tamam arkadaşlar biz şimdi silahla oynamayacağız çünkü çok güçlü oluyoruz o zaman. Normal silahları alacağız arkadaşlar. Şerif Efe şeyi alalım. Arkadaşlar biz şimdi V S atarken siz de abone olmayı unutmayın. Değil mi Efe? Arkadaşlar bakın bende bu var arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi siz arkadaşlar Efe.
Toplu silahlar yok.
Tamam arkadaşlar biz şimdi normal silahları alacağız. Şerif Efe şeyi alalım.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Sınırlı.
Gel bir girelim ya. V S atalım.
Bence de. Efe.
Aga benim yolum çöp.
Benim oğlum da çok.
Çöpün yok.
Bir tip ya. Aga gel gel oğlum, biz şu an üç kişiyiz. Bir kişi, iki.
Gel gel biz YouTube'dayız.
Üç.
YouTube'da yayına bak, ben yayındayım. Hem ben yayındayım hem de izleyebiliyoruz.
Evet.
Beni. Ben de varım. Toprak bir önüne geçeceğim.
Arkadaşlar.
Dur bir dans edeceğim. Toprak bunu göstersene YouTube'a.
Arkadaşlar evet burada Efe Bucket var.
<laughs> Gibi dans ediyorum.
Arkadaşlar bakın yeni şeyler geldi. Arkadaşlar bizim V S'miz bitsin. Ben size tüm toplu silahları göstereceğim. Siz bu arada göstermeyin ha. Ben, ben kendim göstereceğim.
Toprak yayında bu arada senin loot'unu görüyorum.
Ne?
<laughs> Toprak gel hadi V S'ye başlayalım.
Tamam. Hı hı. Heh.
Gel.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Hadi. üç, iki, bir başla.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Yasak. Şifreli silah yasak.
Ya Türk.
Efe Roşket öldürdü. Hayır. Şimdi, hayır Abdürk.
Bütün özellikleri seviyorum aslında ama sik konusu yani. Yönetim özellikleri nedir diye soruyor. Negri yazmamış. Negri benden daha iyi mi alabilirim diye soruyor.
Evet arkadaşlar.
Kaç kişi
bin dokuz yüz üç bizi pompalı tüfekleri avladı. Arkadaşlar siz abone olmayı atın arkadaşlar. Hedef dört yüz elli abone kaldı.
Tamam.
Bak, iki kişi niye bana dalıyor? Bir dakika. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz iki kişi bana dalıyor. Arkadaşlar. Vallahi ben hiç terlemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar. üç izleyici mi? Kim izliyor lan? Başka kim izliyor oğlum?
Ben izliyorum.
Hayır, üç kişi izliyor şu an. üç kişi izliyor. Abdürk, Mertefe, bir de kim izliyor? Lan.
Kim izliyor lan?
Babam izliyor acaba? Arkadaşım devam. Babam izliyor acaba?
Kim izliyor lan?
Boş verin, boş verin. Devam devam.
Ben izlemiyorum gerçekten. Ben şu an kendi tabletimden izliyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar kendi çarptım. Evet arkadaşlar.
Bana ne? Ben de yavaş olmasaydı kaplumbağa gibi.
İşte
Evet.
Evet arkadaşlar Efe Roşket iyi oynuyor. Bağırma bağırma. Yavaş ol biraz.
Toprak şu an YouTube'dan e, şeyini görüyorum adını.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam. Çok iyi ilerliyoruz. Ve Rocket'le birlikte. Devam arkadaşlar. Devam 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 devam. Efe gitti. Arkadaşlar devam. Artık toplu silah almak yasak. Canının dolacağını biliyorum yaşasın.
Toprak bu arada annem izin verdi şeye yayına çıkmama ama görüntülü değil.
Görüntü zaten çık. Görüntü zaten çıkmayacaksın ki.
Abdül bu arada e, şeyli almış kodlu.
Tamam. Gene ölüyor ama. Ha, tamam Efe. Tamam alsın alsın alsın. Sıkıntı yok. Tamam bir tane. Bir tane alsın. Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar, ben bir görüntümü yayınlayabiliyorsam görüntümü yayınlayacağım. Kamera mevcut değil diyor ya.
Ne?
Kamera mevcut değil diyor. Da, tamam arkadaşlar tamam tamam tamam. Ar tamam aga dalga geçme artık. Canlı yayındayız. Öldü zıplamışken. Amaç. Abdül kanka bak düzgün konuş, öyle bıdı mıdı konuşma.
Burası YouTube ciddi bir yer.
Orası YouTube.
Tamam. Devam.
Toprak herkes seni duymuş. Abi roket roket bence yasak mı olsa? Yok ya.
Devam devam. Ya Efe girmiş oldu. on canım kaldı. Ben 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 seni ben seni öldürmedim ki.
Abi.
Elepçi insan beni öldürdü arkadaşlar. Tamam devam. Devam devam. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi. Efe Roşket öldürdüm. Elepçi insan bir şey değil ki. Olsun. Artık hızlı konuşma. E senin adın PlayStation'da Alpçe'nin Sağman. Tamam Alpçe'nin Sağman arkadaşlar. Burada Efe Roşket var. Hayır. Arkadaşlar çok fena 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 vuruyor. Efe çok iyi oynuyor şu an. Bir dakika Efe vurma. O kim izliyor beni?
Ben vurmuyorum.
Kim? Bir dakika bir saniye. Bir şeye bakıyorum.
Bekle, başla dediğinde başlıyorsun.
Lan ay sana vurmuyorum sana vurmuyorum. Nişan aldım. üç, iki, bir. Başladı.
Oğlum.
Kim beni izliyor şu an?
Ben izliyorum. Sadece ben izliyorum şu an. Diğerleri ayrıldı.
Kanka. Hayırdır? Kanka hayırdır sana? Bir kişi izliyor. Dalga mı geçiyor? Sen nasıl izliyorsun? Atma.
Oğlum üç kişi izliyor şu an. Şu an üç kişi izliyor. Şu an, şu an üç kişi zaten izliyor.
Ben de e, a, şu an üç kişiye döndü. Tamam, baga girdi.
Bende de bug'a girdi az önce. Hayır. Üç kişi izliyor. Benim ya babam izliyor ya da başka biri izliyor. Ya annem ya da annem. Üçünden biri yani. Ya da Sevgi teyzem. Sevgi teyzem izliyor mudur mu? Bilmem oğlum. Şu an, şu an üç kişi zaten izliyor. Lan Muhammed Çağlar Aslan kim? Oha dört kişi. Bu kim? Muhammed Çağlar Aslan.
Aa şey. Aa, bir şey diyeceğim. Tamam anladım ben kim olduğunu. Kanka bu kim biliyor musun?
Biliyorum Muhammed mi bizim?
Hayır bizim Muhammed değil oğlum.
Yoksa.
Çağlar Arslan yazıyor. Bu benim abim.
Aa evet. Muhammed Çağlar Aslan kim? Oha dört kişi.
Toprak benim abim bu.
Ne yapıyorsun orada? Şu an dört kişi izliyor. Hadi atlayın. Hadi biri atlasın artık.
Oğlum abim gelmiş lan.
Üç kişi izliyor şu an.
Abim çıktı mı? Kaç kimler izliyor şu an?
Ben nereden bileyim? Sen, Abtürk bir de biri daha izliyor.
Ha?
Ha Abtürk izlemiyor bir saniye. Efe.
Tamam abim izliyordur o zaman.
E başka kim izliyor? Lan.
Abim izliyordur belki.
Hayır abinden başka. Abtürk ha normalde V S atıyorsun. Sen niye kimse saldırmayacağım diyorsun?
Çağlar lan. Ya şurada burayı nasıl ne? <laughs> Çağlar abi. Ya Efe. Çağlar lan. Ya son anda. Efe kuş getirsin. Lan Arda baba kim?
Arda baba kim?
Allah bilir.
Oğlum bu kim?
Baba.
Hayır, sakın o da olmasın yuh yani.
Ay.
Kanka.
O kim? Arda kim?
Niye o da olmasın yuh yani dedim biliyor musun?
Arda. Neden? Ben Efe'den şaka yaptım.
Benim bir de Arda abim da o, o olabilir mi diye düşündüm.
Hayır ya. yirmi dokuz on sekiz. yirmi dakikadır yayın dört kişi izliyor.
Kimsin? Toprak Arda baba kim? Kimsin yaz çete?
Ben yazamam ki oğlum. Ben canlı yayında olduğum için ben yazamıyorum. He. Lan. beş kişi izliyor. beş kişi izliyor.
Beş kişi.
Biliyorum. Kim izliyor? Lan. Ya. Vay vay dedim. Allah'ım ne. Vay vay demek abla.
Küsüyorsan küs bana ne? Niye geldin o zaman Mehmet? Değil mi Toprak? Niye?
dört izleyici. Bir, biri çıktı.
Dur bekle ya. Oğlum kim o?
Boş ver boş ver.
Arda?
Lan.
Kanka o Arda baba kim lan?
Bu Efe kötü oynuyor gibi diyor.
Ya abimin olduğu nereden belli? Diyor ki
<laughs> Chat chat güzel mesajlar. Güzel bir şeyler yazın lan. Hadi Efe.
Diyor ki bak Muhammed Çağlar Arslan diyor ki ben hepiniz Rocket League'de darma duman ederim diyor. İşte abim olduğu nereden belli. Rocket League oynuyor abi.
Bir ya yanlış attım. Neyse iki yüz on otuz üç yirmi. Az kaldı. Şu an kaç kişi izliyor? dört.
Bu arada Arda abim seni üç yüz elli abonesin Toprak.
E zaten üç yüz elli abone.
Aa, Arda abim takip etmiyormuş demek.
Takip et ha, abi.
Oğlum kim lan o?
Hayır. Kaç canım kalmıştı? Şu an üç.
seksen.
Şu an Arda sen kimsin? Önce biraz tanımam lazım, sonra da abone. Aa. Yes. Teşekkürler Arda abi. İnşallah abone olursun.
Oğlum,
Benim adım Toprak. Bitti.
oğlum ben hiçbir şey yazmıyorum ki Stealth Brainrot F N hesabından. Kim lan?
Yok yok biraz, dedi ki biraz tanımam lazım, ondan sonra kanal, kanalına abone olacağım dedi. Face Green Smith mi? O ne demek?
Aga sen kimsin?
Aga niye Steal the Brainrot kim?
Ha? Ne? Ya anne! Ya Toprak başından beri şu e, Stealth Brainrot F N var ya.
Aha.
Annem yazıyormuş.
An ya. <laughs> Yo. Beyler yaş kaç? on.
on bir. Ha? Ha?
Yayınımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedef dört yüz. İnşallah dört yüz abone oluruz bir gün. Ya bu ne? Yani canlı yayını kontrol ediyorum. Kaç kişi bakıyor mu?
Toprak üç kişi hala. Ay, Türk izlemiyorsa Arda Baba, e, Çağlar abim ve ben izliyorum.
Hala üç kişi var. Bir Arda.
Arda bilmiyorum. Arda kim?
Arda Ar dedi ki yaş kaç dedi.
Arda kim? Lan.
Oğlum Arda kim? Sorsanıza.
Arda ben Arda Arda abi sen kimsin? Lan. Yok. Yok.
<laughs>
Hayır. <laughs> Hadi lan.
Lan ben Icardi ne?
Niye yapıları kırıyorsun?
Kanka ben Icardi diyor oğlum.
Ya ben, ben, ben de Osman. Merhaba.
<laughs> Ya Toprak. Yok Creeper.
Ya çok creepy ben. Ya ben de Osman.
Osman.
<laughs>
Bak ya biz ona saldırmıyoruz. Toprak ay, Türkiye Deutschland. Lan bana sıkıyorsun. Dur lan. Baba baba anca yukarıya çık. Ne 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 ne.
Bak şuna bak. Şimdi bak dört, dört kişi izliyor. Dört kişi izliyor. Kim izliyor lan gene? Kim geldi? Efe hoş geldin abi. Lan.
Lan Fortnite sıktı, başka oyun yok mu?
Bak ne oynayalım?
Ha diyor ki abim diyor ki başka oyun yok mu? Bu, bu niye oynuyorsunuz diyor. Rocket League oynasak mı?
Oynayalım. Su, kim kazanırsa?
Dın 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 dın.
Tamam. Tamam çık. Tamam çık. Biz çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, yayınımıza abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedef dört yüz. Canlı yayını hemen bitirmek sıkıcı olur. Saat kaç? Saat on altı. Tamam, daha vaktim bayağı var. dört izleyici. Hala iyi.
Gruptan çık Toprak.
Tamam. Biri daha katıldı bu arada. üç dört oldu.